AçıkTercih Açık Öğretim'den herkese merhaba. Bildiğiniz gibi 6 Eylül tarihi itibariyle kayıt yenilemeler, ilk kayıtlar ve nakil işlemleri başladı. Bir önceki videomuzda kayıt ücretlerinin nasıl yatırılacağı ile ilgili online ödeme yollarını, mobil ödemeyi ve ATM üzerinden ödemeyi konuşmuştuk. Bu video çerçevesinde gelen soruların en başında benim kaydım aktif görünüyor. Ek sınav için kayıt yenileme ücreti yatırmıştım. Tekrar ücret yatıracak mıyım sorusu özellikle çok sık soruldu. Arkadaşlar, kayıt durumunuzun aktif görünmesi önemli değil. Sonuçta açık lisede her dönem için, her sınav öncesinde mutlaka kayıt yenileme işlemi yaptırmak, yani kayıt yenileme ücretini yatırmak zorunlu. Ve bir nokta daha arkadaşlar, şimdi yatıracağımız kayıt ücretleri Aralık sınavı içindir. Aralık ayındaki sınav içindir. Ve Aralık ayındaki sınav ile ilgili yatıracağımız ücretin açıklaması mutlaka açık öğretim kurumları, okulları, lise ve ortaokul kayıt yenileme ve ilk kayıt açıklamasıyla yatırılmalıdır. Yine bir önceki videomuzda belirtmiştik. İtiraz ücreti şeklinde, sınav itiraz ücreti şeklinde yatıran arkadaşlarımız olabiliyor. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Zaten sınav itiraz ücreti 30 liradır ama kayıt yenileme ücreti 50 liradır. Kayıt yenileme ve yeni kayıt ve açık öğretim okulları ibaresini görmeden para yatırmayın. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Evet. Esas gelelim şimdi videomuzun konusuna. Konumuz arkadaşlar liseler arası nakil işlemleri. Bildiğiniz gibi açık öğretim okulu derken karşımızda 3 çeşit lise var. Düz açık lise, açık öğretim lisesi yani, mesleki açık öğretim lisesi, açık öğretim İmam Hatip Lisesi şeklinde. Ve tabii ki bir de örgün liseler var. Dolayısıyla arkadaşlar bu okullar arası geçiş işlemleri açısından da artık tarih başlamış oldu, start verilmiş oldu. Peki bu nakil işlemlerin ne zaman olacak ve hangi şartlarla olacak? Bunlara tek tek kısa kısa bir değinelim. Öncelikle arkadaşlar örgün liselerden açık öğretim lisesine geçiş olayına, nakil olayına bir değineceğiz. Nakil diyoruz bakın. Nakil bildiğiniz gibi taşıma, taşınma gibi anlamlara gelir. Burada aslında kaydın bir okuldan silinip diğer bir okula aktarılması söz konusudur. Bu nedenle nakil ya da geçiş adını veriyoruz zaten. Peki örgün liselerden açık öğretim lisesine geçiş tarih aralığı nedir? Arkadaşlar iki dönem, yani birinci dönem ve ikinci dönem başında nakil yapılabilir örgün liselerden açık öğretim lisesine. Birinci dönem için dediğim gibi 6 Eylül itibariyle nakil süreci başladı ve 3 Ekim'e kadar da nakil işlemlerini yaptırmak mümkün.
Peki şartları nelerdir diye bakacak olursak arkadaşlar, öncelikle örgün liselerde okuduğunuz her bir yıl ve başarılı olduğunuz her bir ders açık öğretim lisesine geçişte size kredi olarak geri geliyor. Hem dönem olarak hem kredi olarak. Örneğin arkadaşlar, özellikle üniversite sınavına hazırlanmak için 11. sınıftan sonra 12. sınıf için tasdiknamesini örgün liseden alıp açık liseye aktaran, açık liseye geçiş yapan ya da yapmayı düşünen arkadaşlarımız için konuşalım. Bir kere arkadaşlar, haftalık olarak hangi ders kaç saat ise bunun çarpımı kadar, iki katı kadar kredi doğrudan arkadaşlar sizin açık öğretimdeki sisteme sizin toplam krediniz olarak aktarılır. Ve yine toplam döneminiz direkt 6 olur arkadaşlar. Yani örgün lisede okuduğunuz her bir yıl için sonuçta size 2 dönem verilecektir ve dolayısıyla 6 dönemi tamamlamış olarak açık liseye geçersiniz ve açık liseye geçiş işlemini yaptığınızda, paranızı yatırdığınızda toplam döneminiz doğrudan 7 olarak karşınıza çıkar. Ve açık öğretimin mezuniyet şartlarına tabi olacaksınız artık. Bu mezuniyet şartları nedir? Toplam kredinin en az 170 olması ve toplam dönemin en az 8 olması ve tabii ki ortak dersleri geçmiş ya da muaf olmuş olmak şartı. Bu üç şartın da gerçekleşmesi gerekiyor. Herhangi birinin değil arkadaşlar. Yani benim kredim 170, mezun oldum mu? Hayır. Aynı zamanda 8 dönem şartı var ve aynı zamanda ortak dersleri tamamlamış, bitirmiş, yani geçmiş ya da muaf olmuş olma şartı var. Ve nasıl yapılır bu kredi hesabı? Örneğin arkadaşlar 6 saatlik matematik dersini düşünelim. 9. sınıf, 10. sınıf ve 11. sınıfta matematik dersini aldınız ve geçtiniz diyelim ki. Her sınıf için arkadaşlar 12 kredi matematikten size geliyor. 3 sınıfta da 3 yılda matematik dersini alıp geçmişseniz bu arkadaşlar 6'şardan 12 kredi çarpı 3 yıl, yani 36 kredi yapar bakın. Yine aynı şekilde 5 saatlik Türk Dili Edebiyatı dersi için her sınıf için 10 kredi, 3 sınıf için 30 kredi de buradan gelir. Diğer dersleri de bu örneklerden hareketle siz kendiniz de kabaca hesaplayabilirsiniz ama biz genel olarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yaklaşık 200 civarında bir krediyle başarılı bir öğrenci, örgün lisede zaten durumu iyi olan bir öğrenci 200 civarında, hatta 200'ün üzerinde bir krediyle açık öğretime geçer. Peki mezun olur mu? Hayır, mezun olmaz. Geçer geçmez tabii ki mezun olmaz. 7 ve 8. dönemi de ayrı ayrı sınavlarına girip ortak derslerini vermek zorundadır. Zaten 7. dönem için kaydı aktardığı anda dönemi 7 olacak. Aralıkta 7. dönem sınavına girecek.
Ve ardından Mart ayındaki sınav için bir kayıt yenileme ücreti daha yatıracak. Mart ayındaki sınava da 8. dönemi olarak girecek. Ve karşısına Türk Dili Edebiyatı, Din Kültürü, İngilizce ve İnkılap Tarihi dersleri çıkacak. Her iki dönemde de bu dörder dersi geçerse zaten Mart ayında diplomayı alacak. Dolayısıyla arkadaşlar bakın, özellikle örgün liselerde okuyup da hem okul hem dershane hem kurs vesaire uğraşmak istemiyorum, YKS'ye hazırlanmak için daha çok vaktimin kalmasını istiyorum diyen bütün örgün liseli arkadaşlar için açık liseye 12. sınıfta geçmek gayet mantıklı bir yöntem, gayet mantıklı bir hareket olacaktır. Evet, örgün liselerden açık liseye geçiş konuştuk. Şimdi de mesleki açık öğretimden ve tabii ki açık öğretim İmam Hatip Lisesi'nden düz açık liseye geçişe bakalım. Yine arkadaşlar bakın, iki dönemde de geçiş mümkün. 1 ve 2. dönem kayıt tarihlerinde. Ve şu an itibariyle birinci dönem kayıtları başladı. Dolayısıyla 6 Eylül'den 3 Ekim 2021'e kadar geçiş mümkün. Bunun için ne yapacaksınız? Bulunduğunuz okuldan kaydınızı alıp en yakın halk eğitim merkezine müracaat edeceksiniz. Peki geçtiğinizde ne oluyor? Geçerken arkadaşlar alan derslerinin kredileri aktarılmıyor. Ama ortak ve seçmeli kredilerinizin tamamı açık lise sistemine aktarılıyor. Dolayısıyla geçtiğinizde krediniz arkadaşlar artık ne kadarsa, ortak artı seçmelinin toplamı ne kadarsa o kadar krediyle başlamış oluyorsunuz. Ve kaç dönem daha önce okumuşsanız o sizin toplam döneminiz oluyor. Ve yeni kaydı yaptırdığınız anda örneğin 6 döneminiz varsa 7. dönem, 4 döneminiz varsa 5. dönem olarak devam ediyorsunuz. Ve yine Açık Öğretim Lisesi'nin mezuniyet şartlarına tabi oluyorsunuz artık. Yani yüz yüze eğitim falan kalmıyor. Geriye ne kalıyor? 170 krediyi tamamlama ve tabii ki 8 dönemi ve ortak dersleri geçme. Peki Açık Öğretim Lisesi'nden mesleki açık öğretime ya da Açık İmam Hatip Lisesi'ne geçiş için tarihler neler? Arkadaşlar 1 ve 2. dönem değil, buraya bakın yanlış yazmışım. Sadece 1. dönemde mesleki açık öğretime veya açık öğretim İmam Hatip Lisesi'ne geçiş mümkün ve tarih aralığı daha kısa. 6 Eylül itibariyle başladı. 24 Eylül'e kadar geçiş yapmanız mümkün.
Ve geçtiğinizde ne oluyor? Arkadaşlar kredileriniz olduğu gibi aktarılıyor. Yani geride hiçbir krediniz kalmıyor. Ama mezuniyet şartları değişiyor. Şöyle ki 6 dönem yüz yüze eğitim gerekiyor arkadaşlar. Yani alan dersleri geliyor. Hangi meslek programına dahil olmuşsanız ki onlarca mesleki eğitim, meslek dalı var. Mesleki eğitim, pardon, mesleki açık lisede. Ve yine açık eğer İmam Hatip Lisesi'ne geçmişseniz oradaki <clears throat> alan derslerini ve dolayısıyla yüz yüze eğitimleri tamamlamanız gerekiyor. Bu da dediğim gibi 6 dönem yani 3 yıl demek arkadaşlar. Yani eğer ki meslek lisesinden gerçekten de bir şey bekliyorsanız, şu an zaten bir mesleğe devam ediyorsanız mantıklı. Örneğin zaten bir berberin yanında çırak olarak çalışıyorsunuz ve zaten mesleki eğitime devam ediyorsunuz. O zaman arkadaşlar bakın mantıklı. Ya da ne bileyim bir otolastikçinin yanında zaten çalışıyorsunuz ve zaten mesleğinizi belirlemişsiniz. O işi yapmaya devam ediyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar mesleki açık liseye geçiş mantıklıdır. Bunun için en yakın mesleki eğitim merkezine ya da meslek lisesine başvurup orada arkadaşlar kayıt işlemlerini yaptırıp yüz yüze eğitim için haftada kaç gün gideceğinizi de yerinde öğrenmeniz en doğrusu. Bazıları için haftada sadece bir gün ve hafta sonu sadece bir gün gitmek yeterlidir. Ama bazılarında haftada birkaç gün gidilir, hafta içi de gitmek gerekir vesaire. Yani bunu şu an çalıştığınız iş yeriyle de görüşüp ona göre kararlaştırarak geçişi yapmanız en mantıklısı olacaktır arkadaşlar. Evet, kısaca liseler arası geçiş olayını tam bugün başladığı için bir konuşalım istedik. Sorularınız varsa arkadaşlar yorum kısmında sormayı unutmayın. Abone olarak yeni videolarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.